Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün e, Malatya trafik sorunu biraz ele almak istiyorum. E, arabayla bir seyahat yaptım. Kışla Caddesi'nden işte Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne kadar e, yapılan hataları, hem yayaların hem araç araçların yaptığı hataları, Malatya trafiğinin ne durumda olduğunu biraz göstermek istedim. Hadi başlayalım. Evet, şu anda Kışla Caddesi'nden aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi sağlı sollu araçların park edişlerini görüyorsunuz. Ee, yani yılların Efe İş Merkezi'nin önünden geçmek üzereyiz birazdan. Şimdi burada birkaç şey anlatmak istiyorum. Bakın şu, önümüzde hemen yaya geçidi var. Yaya geçidini kullanan yayalarımız var. Buradan sağa doğru Akpınar'a giden yolu biliyorsunuz. Evet, sağ tarafa hemen dönüş Akpınar Aslantepe Caddesi dediğimiz bir cadde. Burada önce çift yönde ama şu anda tek yön yaptılar. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Bakın, yaya geçidi hemen geçtik. Bizim on metre hemen arkamızda kaldı ama yayaların geçtiğini görüyorsunuz. Bakın hemen sağda ileride Arslantepe Caddesi'nden gelen araçların Kışla Caddesi'ne girerken trafiği nasıl kilitlediğini görüyorsunuz. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Bakın yaya geçidi on metre gerimizde kalmasına rağmen yayaların nasıl araçların arasından sürekli geçtiğini görüyorsunuz. Arslantepe sağ taraftaki caddeden işte Atatürk Caddesi'ne, bu dediğimiz Kışla Caddesi'ne girişi nasıl kilitlediğini e, görüyoruz. Zaten bu alan, bu alan genelde batıya doğru iler, ilerleyen yolda e, sürekli tıkanan, trafiğin yoğunlaştığı bir alan. Bakın sağdan araç giriyor. Hemen e, dönüşün e, yanına e, araç park edilmiş. İki tane aracı görüyorsunuz. Dörtler yanıyor. Yanlış park edilmiş. Tam cephe bile girilmemiş. Evet, devam ediyoruz. Bakın şimdi sol tarafta yeni belediye otobüs durağı var. Şimdi burayı biraz ele almak istiyorum. Evet, burada duralım. Evet, sol tarafta belediye otobüs durağı var. Bu durak da sonradan yapıldı. Yani mazisi iki üç yıl olabilir. Bu durakla beraber aslında e, cebi e, iyi olmadığı için trafiği e, duraklatan, trafiği aksatan e, bir durak olmuş. Çünkü e, işte Zafer Mahallesi, Çöşnük, e, Malatya'nın doğu tarafına giden e, belediye otobüsleri e, burada duruyor batıyla beraber. Burada da maalesef bir trafik e, sıkışıklığı oluyor. Evet, devam ediyoruz. Bakın yayaları görüyorsunuz. Sağ tarafta yanlış parkları görüyorsunuz. Ee, burada aslında çarşının göbeği, bu tür parkların yapılmaması lazım.
Şu anda bakın karşıda yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık yanmasına rağmen halen bekliyoruz. Çünkü niye? Sol tarafa dönüşlerden dolayı karşıya yeşil yanıyor. Sol tarafa geçişlerde sıkıntı oluyor. Evet, sağdaki arap hemen ışığın dibinde park eden araç çıktı. Tekrar hemen sağda bir park eden araç daha var. Burayı ele almak istiyorum. Tekrar duralım. Bakın şimdi burası Malatya'nın Kızılay'ı diyebileceğimiz, tüm otobüslerin ilk durağı diyebileceğimiz otobüslerin merkezi alanı. Bakın sağda hemen yanlış park eden bir araç görüyorsunuz. Bural, bu alan, sağ taraftaki alan sadece belediye otobüs alanıdır. Halk otobüsleri ve belediye otobüs alanı. Şimdi burada da maalesef e, çok güzel bir cephe olmasına rağmen, trafiği hiç engellenmeden yolcu alıp bindirilmesine rağmen burada da yanlış parklardan dolayı e, bir sıkışıklık oluyor. Evet, devam ediyoruz. Sol taraf kapalı çarşı. Demin dedik sağ taraf belediye otobüslerinin ilk durağı. İşte yayaları görüyorsunuz nasıl geçtiğini. E, şimdi bak burası önemli. Yanlış parkı gördünüz. Burası belediye otobüslerinin, toplu belediye otobüsü çıkış yeri. Burayı biraz anlatmak istiyorum. Bakın sağ tarafta e, bir kamyoneti görüyorsunuz. Tam belediye çıkış noktasında e, park etmiş. Çok yanlış. Bu hem e, girişte oluyor hem çıkışta oluyor. Şimdi burada bakın karşıda yeşil ışık var. Yeşil, yani sinyalizasyon sistemi var. Buradan belediye otobüsleri çıktığı zaman burada aşırı derecede bir kilitlenme oluyor. Çünkü niye? Buradan sola işte Esnaf Sanatkar Odası'na dönen caddeye de yol verildiği için bundan önceki Fuzuli Caddesi'ne verilen yola da verilmiş, buraya da verilmiş. Hem bu araçların sola geçmesi, karşıdan gelen araca yeşil yanmasına rağmen e, batıya doğru giden araçların sola dönebilmesi, tüm otobüslerin buradan çıkış noktasında hemen yeşile ya da kırmızıya ışığa takılması burada da maalesef e, bir trafik sıkışıklığına neden oluyor. Burada da Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bence bir önlem alması lazım. Şu anda yeşil yanıyor, görüyorsunuz. Devam etmeye çalışıyoruz. Bakın burada e, belediye otobüslerinin e, çıkış esnasında niye burada bir trafiğe, e, trafik yoğunluğuna sebep olduğunu hemen görelim. Bakın yaklaşık üç dört dakika içerisinde iki sefer kırmızı ışığa takıldık. Şu anda e, iki şeritli bir yoldayız ve şeridin sağ tarafından ilerliyoruz. Şimdi birazdan bu şeridin nasıl tek şeride geçtiğini göreceğiz. Yayaları görüyorsunuz. Bakın beş metre ileride ışık var. Kendilerine yeşil yanmasına rağmen araçların arasından sürekli yayalar geçiyor maalesef. Devam ediyoruz. Bakın yeşil yandı.
Aslında e, günün belirli bir saati, bakın iş çıkış saati değil, iş giriş saati değil. Buradaki trafik, bakın hemen sağda aracı gördünüz değil mi? Yani ışığın hemen beş metre ilerisinde parklar başladı. Araç parkları başladı. Bu parklardan dolayı ışığı hemen geçer geçmez beş metre on metre sonra sola dönmek zorunda kalıyorsun. Yani sağ taraftaki tüm araçlar sola dönerken bir trafik sıkışıklığına neden oluyor. Ve bu da işte arka tarafta burada yaşadığımız, bizim yaşadığımız bir dakika otuz saniyelik e, trafik gecikmesi arka tarafta beş dakikaya on dakikaya e, bedel oluyor maalesef. Evet, P T T'nin önünden geçiyoruz. Parkları halen görüyorsunuz. E, şu anda burada bir yaya geçidi var. Yaya geçidini geçiyoruz. Bakın halen parkları sağlı solu, bakın sol tarafa da bakabilirsiniz. Parklar, yayalar, e, yani bir karmaşıklık var Malatya trafiğinde. Hem yaya trafiğinde hem araç trafiğinde. Devam ediyoruz. Şimdi birazdan bakın burada kırmızıya takılmadık. Yeşilden devam ediyoruz. Buradan sağ Emeksiz'e dönüş var. Emeksiz'den e, gelişler İnönü Caddesi'ne girebiliyor hemen sağ tarafta. Bakın burada yine ışığa takılmadık ama ben burada sol tarafta bakın ileride ot-, belediye otobüsünü görüyorsunuz. Oraya bir durak yapıldı. Bu durakla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bakın belediye otobüsünü solda görüyorsunuz. Orada yaklaşık iki üç yıl önce bir durak yapıldı. Daha önce durak daha gerideydi. Bakın çarşı ilk durağa bu kadar yakın bir mesafede trafiğin çok yoğun olduğu bir bölgeye durak koyulmaz. Hem cebede sıkıntılı olduğu için otobüs yolcu indirirken, yolcu bindirirken arkasındaki araç trafiği, araç kuyruğu oluşuyor maalesef. Ya bu durak o kadar gereksiz ki bu kadar yüz metre, iki yüz metre çarşıya yakın bir yere durağın koyulması bence çok yanlış. Malatya Büyükşehir Belediyesi bir planlama yapması lazım bana göre. İşte bizim aslında bir planlama eksiğimiz olduğu için bizim trafiğimiz bu kadar sıkışık. Tamam iki yüz bin aracımız var ama buna göre bir e, planlama yapmalıyız. Bence bu durağın e, bir an önce kalkması lazım. Devam ediyoruz. Bakın soldaki belediye otobüs durağını gördünüz. Sağdaki park alanlarını görüyorsunuz. Şimdi bakın Malatya'nın trafiğini e, en çok kilitleyen noktalardan birine geliyoruz. Yani bu dört yola geliyoruz şimdi. Burada duralım ve konuşalım.
Burası da Malatya trafiğini, çarşı merkezdeki trafiği kilitleyen dört yol ağızlarından bir tanesi. Bakın hemen önümüzde yaya geçidi var. Yaya geçidinin biraz ilerisinde, on metre ilerisinde Niyazi Mısri'ye dönüş var. Hemen bakın hemen sağımızda Kız Meslek Lisesi'nin hemen arkasındaki cadde var. Bakın bu yol, diğer yol, karşıdan gelen yol var. Bu yol beş altı yol olmuş. Ve burada Niyazi Mısri'den e, İnönü Caddesi'ne gidişlerde çarşıya doğru, yani sola doğru geçişlere izin verilmiş. Sağdan gelenler karşıya geçişlere izin verilmiş. Mesela Niyazi Mahallesi üst taraf, sol taraf, sol taraftan gelen araçların Niyazi Misri, Misri'ye geçmesine e, izin verilmiş. Bakın sadece bu iki Niyazi Misri'den gelenlerin sola geçişlerini, yukarıdan sağdan gelenlerin Niyazi Misri'ye geçişlerini kapattığımız anda dahi burada bir hafifleme göreceğiz. Çünkü niye? Bakın Niyazi Misri'den gelenler, sağ taraftan gelenler çarşıya doğru döndüğünde hemen yaya geçişine bu sefer takılıyor. Yani o kadar plansız bir e, kavşak düzeni var ki burada. Yani burada yapılacak üç beş hamleyle e, buradaki trafiği rahatlatabiliriz. Gün içerisinde, bakın şu anda biraz sakin ama gün içerisinde çok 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 e, kalabalık, sıkışık bir trafik var burada maalesef. Bakın çarşıyla bura arası üç yüz beş yüz metrede ne kadar hataların olduğunu tek tek anlatmaya çalışıyorum ama devam edelim. İlerliyoruz. Evet, sağda hemen dönüşlerde yanlış parkları gördünüz. Bakın sağda biraz da belediye otobüsünün e, yani batıya doğru giderken ilk durağını göreceğiz. İlk duraktan sonra ikinci durağını göreceğiz. Normalde demin bahsettiğim durak bu durağın tam karşısındaydı. Bu durağın da cebi yok. Bak görüyorsunuz hemen durağın yanına yine yanlış bir park yapılmış. Durakların cebi olmadığı için bir trafik sıkışıklığı neden oluyor. Belediye otobüsler cebe rahatlıkla giremiyor. Yolda duruyor. Sol, yani iki şeritli yolun solunda duruyor. Yolcu alıp bindiriyor. Bu yüzden de bir trafik sıkışıklık maalesef neden oluyor. Bu durakların da Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin bence düzenlemesi lazım. Ya bu kadar yakın durak da olmaz aslında. Ya şimdi birazdan Doğa Cadde'nin önünden geçeceğiz. Bakın araçları görüyorsunuz, parkları görüyorsunuz. Ne kadar sol taraftaki sıkışıklığı görüyorsunuz. Evet, şu anda <clears throat> duruyoruz. Bak ben görebiliyorum. Bak ileriden bakarsanız yeşil ışık yanıyor ama halen geçemiyoruz. Bakın yaklaşık bir yirmi yirmi beş metre ışığa uzaklığımız var. Bak şimdi devam ediyoruz tekrar.
Bakın karşıdan gelen araçların sola dönmesi, işte Doğa Caddesi tarafından gelenlerin tekrar çarşıya doğru dönmesi. Bunlar hep araçların, yani araç trafiğini yoğunlaştıran etmenler. Evet, öğretmen evini geçtik. Şimdi e, Doğa Caddesi'nin önünden geçiyoruz. Sağda parklar olduğu için sağ kullanamıyoruz. Ama devam ediyoruz. Şu anda birazdan Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir durak var. Burada iki tane durak vardı aslında. Bir Doğa Caddesi'nin önünde, bir de Sıtma Pınarı Kavşağı'nda bir durak vardı. Bu durağı, bu durağı bire indirdiler ve güzel bir hamleydi aslında. Çok da örneklik bir durak aslında. Bakın burayı, bu durağı biraz anlatmak istiyorum. Bakın durağı gördünüz, duralım. Bu durak Sıtma Pınarı durağı. Doğa Caddesi'nin önündeki durak çift duraktı. Tek durağa indirildi ve modern bir durak. Bakın e, cebi ne kadar güzel. Belediye otobüsü rahatlıkla sağa yanaşıyor, yolcusunu alıyor, yolcusunu bindiriyor. Arkada trafik akıyor, trafiğe engel olmuyor. Ve bu bir e, işte trafiği, Malatya trafiğini, en, trafiğin oluşmasını engelleyen etmenlerden güzel bir örnek. Ya bu örnek, bu örnekleri çoğaltmalıyız bence. Yani bu tür modern duraklara ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Evet, durağa geçtik, Doğa Cadde'ye geçtik. Şu anda Sıtma Pınarı Kavşağı'na gireceğiz. Tekrar sağ, hemen sağ yoldan, ara yoldan İnönü Caddesi'ne giren araçları görüyorsunuz. Hemen yanlış park etmiş aracı tekrar gördünüz. Yayaların ışık olmasına rağmen bakın beş metre ileride ışık var. Araçların arasından geçmeye çalışıyorlar. Karşıda bir hatırlatma yapayım. Öznur Çalık'ın meşhur eczanesi, Öznur Eczanesi. Bir YouTube reklamı yapalım. Evet, e, şu anda ışıktayız. Birazdan Sıtma Pınarı Kavşağı dediğimiz ve trafiği aslında kilitleyen ve kazaların da çok olduğu bir kavşağa geleceğiz. Burada da birkaç şey anlatmak istiyorum. Bakın sağ şeritte hemen ışıktan sonra görüyorsunuz parklar var. Sol şeridi kullanmak zorunda kalıyoruz. Yani yol boyunca hep şu, sol şeridi. Bakın yanlış parkı görebiliyor musunuz? Tam yanaşmamış dahi. Buradaki sinyalizasyon sistemi sadece sarı yanıp sönüyor ama burada bir duralım. Aslında trafik kilitleyen noktalardan, önemli noktalardan biri de burası. Ee, Sıtma Pınarı Kavşağı'ndan bahsediyoruz. Buradan işte Temelli'ye hem yukarıya hem aşağıya dönüşler var. Bakın Temelli'den çevre yolundan gelen araçların çarşıya dönüşü var. Bu İnönü Caddesi boyunca yani sağ kol üzerindeki ara yolların çarşıya doğru, doğuya doğru döndüğünü görebiliyoruz. Burada da sinyalizasyon sistemi var. Bak görüyorsunuz sarı yanıp sönüyor. Çünkü zaten on metre yirmi metre ilerisinde bir ışık daha var. Ama burada bu ışık sistemiyle bu kavşak düzeni trafiği sıkıştırıyor ve kazalara da sebep oluyor. Şimdi bu yönden, yani bizim gittiğimiz yönden giderken Temelli'ye doğru sola dönebiliyoruz. Direkt gidebiliyoruz. Sağa dönebiliyoruz. Sağdan çevre yolundan gelen araçlar sağa dönebiliyor tekrar. Sola dönebiliyor. Karşıya geçebiliyor. Yani ve burada bir e, aşırı derecede bir yoğunluğa sebep oluyor. Ve dikkat edin, e, bilmiyorum bu kavşakta bir araştırma yapıldı mı? Ben çok kazaya rast geliyorum burada. Zaten Türkiye'de yapılan araştırmada yüzde kazaların yüzde seksen beşinin bu tür kavşaklarda e, meydana geldiği ortaya çıkıyor. Yani burasına da Malatya Büyükşehir Belediyesi bence el atmalı. Bakın kaç nokta söyledim. Çarşıdan buraya bir kilometre gelmedik belki ama üç dört yerde beş yerde yapılacak ufak hamlelerle, duraklara yapılacak ufak hamlelerle İnönü Caddesi ve Kışla Caddesi'ndeki trafiği e, e, engelleyebiliriz. Trafiği biraz daha rahatlatabiliriz. Bunları düşünmemiz lazım. Araç sayımız sürekli artıyor. Malatya'nın trafik problemi her belediye başkanı söylüyor. Yetkililer söylüyor, vekiller söylüyor ama icraata geçirmiyoruz. Bakın icraat bu kadar basit. Ben biliyorum diye de söylemiyorum. Bunlardan daha iyi öneriler de olabilir ama bunu canlı e, bizler, e, sizler göresiniz diye bu kaydı çekiyorum. Evet, devam ediyoruz. Bakın yetkililere şunu söylemek istiyorum. Bakın bu ışığı da geçtik. Şu anda polis evi ile Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne kadar alan niye trafik yoğunluğu rahat? Bunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz bence. Çünkü ara yollar yok. Sağdan veya soldan ana caddeye girecek ara yollar yok. O kadar sakin ki bura her saat sakin. Ta Sümer Camisi'nin önündeki ışığa kadar sakin. İşte burada belki A V M'den e, girişlerde, A V M'den girişlerde belki bir e, trafik sıkışıklığı neden oluyor. Ama burası da bu bölmeye kadar rahat. E, şimdi kaydımız bu ışıklara kadar bitiyor. Bu ışıklardan sonra e, kayıt bitiyor. Ama burada da ben bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada A V M'den girişler e, de trafikte bir sıkışıklığa sebep oluyor. Burada iki şey söyleyeceğim. Birincisi Malatya Büyükşehir Belediyesi bakın bir büfe, e, ekmek büfesi e, yaptı. Bunu biraz değerlendirelim. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin sağda Meksaş'ın bağlı Meksaş'ın ekmek büfesini görüyorsunuz. Bakın tam ışığın göbeğinde bir ekmek büfesi var. Tamam, yapılabilir, bir şey demiyorum ama gün içerisinde ben çok rast geliyorum. Ekmek Kamyonu, kamyoneti daha doğrusu Meksaş'ın kamyoneti sürekli burada ekmek e, iniş binişleri yapıyor. Yani ekmek ikmali yapıyor. Burada da hemen ışığın dibinde kamyonet bu önümdeki beyaz aracın durduğu, biraz ilerisinde durduğu yerde duruyor ve sürekli burada sağ geç, geçidi, sağ şeridi kapatmış oluyor. Tam ışıkta yeşil yanarken e, sola geçmek gerekiyor ve burada da bir trafik sıkışıklığa neden oluyor. Yani lütfen en azından yetkililer o, o Meksaş'ın yetkilerine uyarsın. Yani Sümer Camisi'nin hemen arkası zaten geniş bir alan. Arka taraftan ekmek indirir, indirilsin, bindirilsin. Yani gün, gün içerisinde sürekli ekmek bittiği zaman ekmek sevkiyatında böyle ana caddeyi tıkayacak, hemen ışığın dibinde park edecek bir şekilde ve rahat hareketlerle, yani ben bir ara izledim, on beş yirmi dakika, yirmi beş dakika aracın orada dörtleri yakıp e, ekmek indirdiğini gördüm. Yani bu da e, aslında ufak detaylar ama bu, bence bunda da bir önlem alsınlar lütfen. Evet, Sümer Camii'nin önündeki ışığa geldik. Bak burada da bir şey anlatmak istiyorum. Bakın şu anda kırmızı ışık yanıyor. Ee, kırmızı ışık yanıyor ama bakın karşıdan gelen araçlara e, bu bölgeye kadar geliyor ama belediyenin önünden gelen e, araçlar kırmızı ışığı e, na rağmen bir duraksama yaşıyorlar. Çünkü niye? Karşıdan gelen araçlar var. Burada da bir sinyalizasyon sisteminin rahat yapılması lazım. Zaten burada bir ışık var. elli metre ileride de bir ışık var sola dönüşler için. Sürekli bir e, akıllı çözümlere ihtiyacımız var. Daha farklı çözümlere ihtiyacımız var. Bakın Malatya Büyükşehir Belediyesi son bir iki e, kavşağı gördüm. Akıllı kavşaklar yapıyor. E, ama e, burada bizim esas temel alacağımız nokta şu. Ufak detaylar. Bakın İnönü Caddesi'nden, e, daha doğrusu Kışla Caddesi'nden, yani yeni ismiyle Atatürk Caddesi'nden başladık. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde İnönü Caddesi'nin yol boyunca devam ettik. Bu e, bizim e, benim sadece gördüğüm ufak hataları anlatmaya çalıştım. Ama biz bunu dert edinirsek, trafiği gerçekten çözmek istiyorsak bu tür hamlelerle çözeceğiz. Yani her belediye başkanı, her vekil trafik sorunu çözeceğiz, trafik sorunu çözeceğiz. Malatya'nın trafik sorunu var, iki yüz bin aracımız var Malatya'nın. Fakat trafik sorunu bu şekilde çözülür. İşte bu şekilde e, ufak detaylarla, ufak hamlelerle trafik sorununuzu çözersiniz. Ama bizimkiler ne yapıyor? Sürekli dinlendiriyor ama trafiğe dair hiçbir şey yok.
Bundan sonra işte hem e, araç trafiği ile ilgili bazı noktalarda videolar çekeceğim. Hem yaya olarak bazı videolar çekeceğim. Hatta belediye otobüsüne binip e, bazı hataları açık açık e, kanalımda yayınlamak istiyorum. E, sizler de yorum yazabilirsiniz. Şu bölgeyi çekin, şu bölgeyi çekin diye. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.